Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Mertcan. Bugün sizlerle Stumble Guys oynuyoruz ve yanımda Musa Kavurdu.
Bu sefer kendin.
Ne?
Az önce bana vurmuştun ya. Bu sefer kendinkine vur.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Musab'la beraber Stumble Guys oynayacağız.
Arkadaşlar, Mertcan'a bir tane soru soracağım. Stumble Guys mı daha iyi yoksa Brawl Stars mı?
Brawl Stars daha iyi.
Brawl Stars mı daha iyi, FC Mobile mi?
Brawl Stars.
Mertcan error verdi işte az önce. Brawl Stars mı daha iyi, Dead Ball 4?
Red Ball 4'ü ben de seviyorum. Takipçilerim de seviyor.
Ama Brawl Stars daha çok seviyorum.
Brawl Stars daha iyi. Ya daha çok sarıyor. Evet.
Aşamalı mı Brawl Stars mı?
Brawl Stars'ta daha beklediğim soru gelmedi. Minecraft mı Brawl Stars?
Ben de tam onu diyecektim. Hangisi?
Tabii ki de Brawl Stars değil Minecraft. Musab Bey. Lan! Musab bayıldı. Arkadaşlar bu arada iftara çok az kaldı, o yüzden videoyu durduracağım lan.
Orucunuz kabul olsun. <laughs>
Arkadaşlar Allah kabul etsin, orucunuz kabul olsun.
Arkadaşlar namaz kılmayı unutmayın. Sabah, akşam, öğlen ikinde.
Sen kılıyor mu?
Hayır. Ama onlar kesin sebaba girerler.
Senin sanki hiç günahın yok.
Benim hiç günahım yok. Sadece Mertcan'la küsüp 5 saniyede barışmak var.
Senin bazen sesin böyle öyle bir şey çıkıyor. Neden?
Neden ben de bilmiyorum.
Bak yine.
Vah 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 vah. Mertcan, Mertcan.
Bana son 4, 3, 2, 1, 0.
Oğlum bunun yüklenmesi çok uzun sürüyor yüklenince.
Evet arkadaşlar, bu arada benim hesap yeni.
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 Arkadaşlar Mertcan bak bugün farklılık olsun şeyi ben açayım mı paketle? Hani ücretsiz paket veriyor ya, onu ben açayım mı?
Tamam lan. Paketleri sen aç.
Bir de efsanevi Mr. Beast çıkıyormuş.
Dur 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
<laughs> Sana bu kadar çıkması oha.
Bak şimdi. Şöyle. Hepsine basıyorum, tamam mı? Kim çıkarsa.
Bu. Yok. Hatta dur birazcık daha. Bu. Aa, tam bu. Ha bu arada arkadaşlar ben de yeteneklerde bakın neler var. Bakın bu var. Kendini koruma, bir de bak bu var.
Mert
Atıyorsun bir yer patlıyor.
bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim Mertcan, sen birisine mi aşıksın?
Ne? Hayır.
Evet, o niye var? Ver açıyorum.
Aç.
Ben açıyorum.
Düt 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 düt.
Hayır. Vay yetenek. Yine yetenek çıktı lan.
Şimdi arkadaşlar maça başlayacağım.
Uzun ip.
Burada bize ne geldi oğlum? Bizim şu an karakterimiz ne? Evet bu artık mağara adamı.
Şey mi? Troll. Bu ismi öyle bir şey. Troll. Sivet troll müydü öyle bir şey. Öyle hatırlıyorum. Neymiş? Oha lan.
Swamp Troll.
Ama bilmişim troll.
Türkçe olsaydı ne olurdu sence? Aa eskiden 32 idi. Şimdi 24 olmuş.
Harbiden.
Vay be.
O bak bak.
Oğlum yaşlandık lan.
Oğlum 32'den 28'e iniyordu. 28'den 24'e iniyordu.
Hayır.
Ay bak.
32'den 16'ya, 16'dan 8'e, 8'den 1'e.
Ay, kanka.
Bloktaş.
Ben bunu oynayabilir miyim? Bak şu çıkarsa.
Hayır.
Şu. Heh.
Oğlum Laser Tracer ben de çok seviyorum. Tamam bu birazcık güzel arkadaşlar.
Ben bunları iyiyim.
Bir tane daha bizden var ha. Ne oluyor? Pardon arkadaşlar internetim çekmedi. Şuraya bir tane şey bırakak. Ya kendimi nasıl vurdum oğlum?
Ben buradan geçmeyi sevmiyorum ya. Hep beni yere atıyor. Buradan sonra mükemmel. Buraya geçiyorum. Burayı da geçiyorum. Maçı bitiriyorum valla. 10 saniye içinde.
Oğlum zaten şu en son yer çok basit. Sadece atlıyorsun ya. Buradan bahsetmem. Aa bak şimdi 12 kişi hak kazandı diyor. Vay be. Oğlum yaşlandık la.
Lan oğlum yen.
Lan nasıl?
Oka. Yu 6 oldu.
Allah Allah.
Ben koş.
Oğlum gitmiyor karakter.
Lan seni yavaşlattı birisi. Bu. Gıcın tek. <gasps> Helal lan.
Oğlum ama nasıl?
Oha.
Arkadaşlar nasıl? Orada yavaşlama ihtimalim sıfır değil mi?
Kanka ben az önce ne yaptım biliyor musun?
Ne?
Sen böyle böyle basıyordun ya. Ben de aşağı çevirdim onu.
Ya oğlum ya.
Ve destansı çıkması için çevirdim aşağı. Ama bunu çıkar.
Yine ücretsiz bir şey var diyorlar.
Yok. Gidek.
Adana'ya gel gidelim. Ercan kız oldu.
Oha oğlum, o zaman son turda da geri kalan 6 diyecek.
Harbiden. Bak 6, 12, 18, 24.
Musab'dan bununla gıcık oluyor.
Ben bunda çok iyiyim.
Ben bazenleri böyle yandan atlıyorum ama şu an hiç risk almayacağım. Bak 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 bak.
Senin troll yaptı sana.
Oğlum bu adama bak.
Sana troll yaptı oğlum. Troll. Troll troll. Oha adam seni nasıl geçti lan?
Şöyle yaptım, kaçtım.
Hadi lan lan lan.
Oğlum ben basmadan gidiyor lan tuş.
Oo. Oha. Hadi lan zıpla.
Oğlum basit lan.
Zıpla bebeğim zıpla. Ya da olsa.
Ne diyorsun oğlum?
Ya ben.
Yolla değil mi diyor? Yolla.
Hayır. Hayır.
Yolla kadar.
Zıpla. Zıpla kaderim zıpla. Ne de olsa bu. <laughs> Ya ben. Mertcan havalara çıktı Mertcan.
Hiç işiniz yoksa sadece düz gidin. Oğlum bu gördün mü, sadece düz gittim. Adam daha buraya yeni geçmiş.
Ah. Bunun yenme imkanı %0 kanka.
O sırada arkadan bir anda uçup gelip bir şey yapıyormuş derken <laughs> adam öldü.
O burada. O alan o önündeki de şey.
Kalan 24, şimdi kalan 12 diyecek. Kalan 6. Allah'ım inşallah son tura blokta açtık gelir. Allah çok güzel ses çıktı.
Ben bu nasıl bir tur lan? Oha lan bu yeni geldi herhalde.
Bayağı yeni geldi kanka ama çok gıcık oluyorum ben.
Niye?
Sinir bozucu.
Oh. Allahu Ekber.
Oğlum biri bana twerk çekti, twerk.
He tamam ben bunları hatırlıyorum bu şeyi. Dönme dolap. Of dönme.
Dönme dolap zaten eski. Harita yani, dönme dolap değil.
Ha bak ben bunu da hatırlıyorum. Bu bizi bir tane şeyde. Biz bir şey yapıyorduk öyle bir şeyde.
Oğlum bana ne oluyor?
Sonsuzluğa uçtum lan oha.
Oğlum da o kadar dünya birincileri gibi oynuyordum oyunu.
Ha.
Oğlum daha dün. Dün oyunun birincileri gibi oynuyordu.
Ha tamam. Büyüdüm büyüdüm. Büyüdüm büyüdün çocuğum büyüdün zıpla çocuğum zıplama çocuğum. Harbiden dünya birincisi.
Her şeye bastım.
Of ya, ben bu kovanları hiç sevmiyorum. Pepe bana para ver.
Pepe! Pepe! Oğlum ne yapıyorsun? Pepe!
Pepe bana para ver.
Pepe! Pepe!
Çok az kalmıştı be Pepe.
Pepe! Pepe!
Pepe bana para ver.
Oğlum sen bir Pepe'sin ya.
Harbiden.
Tam bir Pepe'sin diyorsunuz.
Ah be. Oha, bir de buradan başlıyor.
Oğlum nereden başlattın?
Yuh.
Oha. Ha tamam bu taraftaymış.
Ya. Va.
Ben neden ona bastım?
Va. Arkadaşlar.
Oğlum NPC gibi oynuyorum ya.
Arkadaşlar. Mertcan sizi unutmuş. Ben unutmadım tabii ki de. Mertcan niye arkadaşlar unutuyorsun? Bak çok ayıp arkadaşlar. Ağlıyorlar ya. Beni de üzdü şimdi.
Oğlum ne diyorsun?
Beni de üzdü şimdi. Arkadaşlar unuttu. Arkadaşlar ağlıyor. Bak sen kötü oynuyorsun diye ağlıyor bak. Lan lan çok amma oyuncu.
Lan lan lan. Oğlum benden King şeye çıktı.
Oha. Yo, adam nerede daha?
Adam şu an geriye doğru gidiyor.
Harbiden lan mal bu.
Oğlum yanlış taraf ora.
Mal.
Arkadaşlar bugün ne tür NPC'lerle karşılaşıyoruz ya. Oğlum bu bot.
Harbiden lan bot değil, kot. Pantolon.
Hala yanlış yere gidiyor ya.
Mal bu. Tam bu doğru yere gidiyor. Aa, muz. Ben de eskiden bu muz vardı. Bu da vardı. Bu yeni geldi bu arada.
Yeni geldi.
Ben de o hani koca kafa bebek vardı ya. O vardı bende.
O koca kafa bebek. Aa, ha tamam bu düştü. Anne dur, videodayız. Geliyoruz.
İftar oldu, iftar.
Oğlum şafak operasyonu gerçekleştirildi az önce bizim odaya. Evet arkadaşlar, video şafak operasyonu. Bu maçtan sonra gidiyoruz.
Bu da yani.
Evet arkadaşlar. Şimdi tekrar bir şafak operasyonu gerçekleşti. Birazdan yemek yiyeceğiz. Aa, tur sona erdi. Şimdi son turdayız.
Oruç tutanların orucu kabul olsun. Doğru işte, doğru söylüyor.
Tamam doğru. Aa oğlum doğru da olabilir ha.
Sev, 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 sev kendini, cildini.
Ne? Ne? <laughs> Oğlum ne diyoruz lan biz?
<gasps> Oh, ben bununla mükemmelim.
Ben çok da iyi olmasam da yani oynarım.
Ben mükemmelim.
Oynarım.
Hiç ölmeden oynadım ben bu.
Vay bu bir tur sen bir tur ben oynuyoruz ha.
Ne 3 tur sen oynadın.
Mal seni attı. Lan lan bulmuş.
Şuna basacağım, kaçacağım.
Lan Mertcan. Oy. Vay vay vay. Hadi lan zıpla. Hadi. Bayağı az kaldı. Seni atıyorlar.
Lavlar geliyor.
O alan bayağı az kaldı bu arada.
Aha bir öldü. Bir gitti.
Lan daha bir kişi mi öldü?
Maalesef.
İt onu it. Nerede nerede? Oo, hayır. Şansa bak ya.
Son anda.
Ben nerede boğuluyor? Oha. Şans. Kanka öbürüne zıplasana. Ha? Mısın? Mısın? Mısın?
Öldük öldük öldük. Evet arkadaşlar. Şimdi 2 dakika yemeğimizi yiyip geliyoruz.
Allah Allah.
Evet arkadaşlar. Oğlum ne yapıyor Musa? Yemeğimizi yedik. Şimdi geliyoruz. Musa çıldırma lütfen.
Arkadaşlar çıldır çıldır. Sıra bendeydi.
Vazgeç.
Görüşürüz kanka.
Şimdi ücretsiz şey açıyoruz.
Kanka. Ben açayım.
Ücretsiz falan.
Tamam mı? Hani bendeydi.
Şimdi bekle dur, karakter seçeceğim.
Kime? Bana.
Ben.
Ya ama bendeydi.
Ben seçeceğim.
Evet.
Bak eliyorum Musa.
Ya köpeği istiyorum ben, keçi.
Bu.
Ya kesin bu.
Oğlum çıkara bak.
Senin hiç efsanen yok mu? Bende şey vardı. Nerede lan o?
O Mr. Beast'te herkes ücretsiz veriyorlardı.
Evet. Sana vermiyorlardı ama.
Bana da vermişler, ben oyunu sildim bu arada.
Pepe. Hadi lan. O bende şu mavili vardı ya. Bu yoktu. Şu da vardı. Neyse neyse artık.
Kanka bir şey diyeceğim. Bu. Ay bu değil. Bak bu. Bu ve bu çok eski.
Evet. Şey de çok eski.
Kanka bu çok iyi.
Kanka şu da çok eski. Bulsam. Bak Mr. Beast'in geldiği zaman. Bak şunu ver.
Tamam.
Hadi sıra ben.
Bu.
Tamam ben o.
Hayır ben oyuncu.
Ben bununla oynayacağım.
Bekle.
Tamam al onunla oyna o zaman. Ama sıra ben.
Sen neyle oynamak istiyordun söyle. Bu mu?
Bak dur bu değil.
Bununla geliyorum.
Sen mi oynayacaksın? Ha?
Bu arada videonun asıl konusu şimdi başlıyor.
Ne?
Musa bana görev ver.
Ama ben değil. Anne.
Oğlum sen bana görev veriyorsun. Konu bu. Kalk. Oğlum bak osurma numarası yap.
Ama sıra bendeydi ya. Küstüm. Yapmayacağım. Görev. Sonuncu ol.
Olmaz.
Ne?
Tamam bak doğru düzgün görevler ver.
Tamam.
Şöyle kendimizi ittirdik.
Tamam. Bilerek bowling topuna önüne geç.
Tam geçtim.
Tamam. Aşağı zıpla.
Bak doğru düzgün.
Ne doğrusun değil mi? O zaman oradan ilerle. Tamam. Tamam.
Tamam ne tamam. Ne tamam.
Ya.
Ne?
Tamam, sıra sen bana görev veriyorsun.
Hayır.
Tamam, sıra bende.
Bak yapma.
Ya şey bende. Anne şey bende ya. Ya anne ya.
Evet arkadaşlar bu bize kötü uğursuz geldi.
Anne bana vermiyor. Anne bak kızacağım ha artık. Şşt, anne. Bana ver. Ya. Sıra bende.
Blok taşla ilgili bir şey varsa gireceğim. Bu arada bu çok kötü. Dur dur.
Şununla ilgili bir şey var. Ben ona girebilir miyim?
Buna ben girerim. Bak buna ben girerim.
Ben de girebilir miyim? Ben de oynayabilir miyim?
Ben girer. Sen belki. Şaka şaka gel.
Bayıştım.
Ama nereden biliyorsun?
Oha, iki tane aynı şey var. Oha yine.
Bu gerçek. Ne derim bak bu gerçek. Black Dust. Oha karşı takım. Oğlum karşı takıma bak. Hepsi aynı.
Mallara eğleneceklerine.
Bu ne? Ne işe yarıyor çok merak ediyorum ben.
Kırık yerlerden ben.
Oğlum biri Tomar 753 yapmış lan adını.
Oğlum bunların hepsi mal mı lan?
Ama bizden biri eğlendi. Ay canlandırdık.
Oha bizden iki kişi eğlendi lan.
Oha oğlum.
Şimdi bir kişi. <gasps> Mertcan! Mertcan! Elma.
Oğlum adam eğlenecek lan. Bizimkiler eğlenecek.
Lan ne yaptım ben?
Yes, canlandırdım, birini canlandırdım. Biri ölmüştü bizden. Bizden biri ölmüştü kanka, onu canlandırdım. Ölen kişi Allah belanı, öldük lan.
Hayır. Tamam onlar seni canlandıracak.
Lan ben canlandırdım.
Hı, helal. Teşekkür etsen de alma ama. Oha. Tamam tamam öldür.
Dur. Aa, benim o özel gücüm yok ki burada.
Hangi?
O baloncuk.
Niye?
Burası çok zor. Burası aşırı zor.
Evet ya.
Yapamayacağım. Bilerek atladım.
Birisi seni doğuracak. Birisi seni doğuracak. Oha. Sıra bende hadi.
Dur bekle, ben bunu bir kazanayım öyle.
Ya. Gör.
Oğlum bak yapma, seni döverim.
Sıra bendeydi ama ya.
Bak bunu alıyorum. Ay bak bu bize uğur getirdi. Şimdi de getirecek diyorum. Ben yanlışlıkla girdim.
Ay sen çok güzel tatlısın ya.
Ya bir yürüyüp gider misin?
Sen çok güzel şeysin ya.
Oğlum bak kafana yapıştıracağım ha. Otur şöyle.
Oturdu.
Musa.
Musa.
Tam izleme.
Tam bizim. Arkadaşlar birbirini çok sever.
Birbirini çok sever.
Çok sever.
Çok sever.
Dandini dandini dastana.
Annen anneni Sen de mi gördün o videoyu şerefsiz?
Son kızlar çok tatlı, erkekler çok kötü. Kanka yine senin en sevdiğin çünkü.
Arkadaşlar Musa ve Mertcan birbirini hiç sevmez. Hiç sevmez.
Hep meybuz almak isterler.
Hep derler alamazlar.
İster. Alamaz.
Bakkalda kalmaz çünkü tam anneleri babaları izin verir. Bu sefer de bakkalda kalmaz. Şimdi bu Mertcan'la Musab ne yapsın? Küfür etmesin mi? Şimdi bu Mertcan'la Musab ne yapsın? Sıkılmasın.
Evet arkadaşlar, Mertcan hep sıkılıyor.
Dit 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 dit. Ölüyordum.
Bas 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 bas. Bas bas bas. Oha lan yine yeneceksin herhalde bu karakterle. Hep aynı şeyler oluyordu lan. Oha.
Hiçbir işiniz yoksa sadece düz gidin demiştim.
Lan.
Oğlum ölmek istemiyorum burada.
Hayır.
Hayır, elendik ya, elendik ya, elendik.
Hayır.
Vay!
Sonuncu oldum. Sonuncu oldum diye seviniyorum. Otur şöyle. Oğlum değişik şey sesler çıkartma. Lan inşallah şu gelir. Geldi. İstediğim geldi lan.
Oğlum ben hep adamları takip ediyorum. <laughs> Kazanıyorum. Bazen rastgele geliyor.
Ben çok farklı bir şey yapıyorum. Oha. Oha.
Oha şansa bak.
Oha.
Şansa bak. Yuh. Yendiniz. Lan helal. Hadi lan.
Pınınını pınını.
Ah! Oh. Ne yap? Salla. Bir şey var. Bi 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 bi. Bak istiyorsan elimi alayım. Be. Bu ne bu ne?
Anam benim telefonu çalıyor. Hadi lazer.
Oha! Bunu ben yapabilir miyim?
Yok.
Mertcan.
Ne? Bak kanka eğlenceli biliyordum ya. Çok kötüsün sen bu oyunda.
Ne?
Evet bu arada iğrençsin.
Nereden biliyorum?
Oha ne oldu lan tuşa?
Mertcan ben bu oyunda çok güzelim. Yanlardan da geliyor. Bak biliyorum abi. Abi bir tane adam. Seninle aynı ne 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 ne. Aynı ne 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 ne. Sen işte bana ver iyi. Hızlı zıpla. Aha.
Aha yere yapıştı. Bak onu lazer gelirken yaparsan çok etkili olur.
Oo.
Wow!
O oyuncu nasıl kaldı lan?
Vay anam. Çünkü o sıkışmadı.
Arkadaşlar Mertcan'ı dövüyorum. Bak ses çıkıyor.
Bu tur sen oynamayacaksın. Bilete gidelim.
Arkadaşlar ben gidiyorum evime. Annem çağırmış. Arkadaşlar
Yahu he.
ya oynatıyorsun ya da eve kaçıyorum. Heh? Oynatmıyor musun?
Oynatmayayım.
Oynatmıyor musun?
Evet.
Oynatmıyor musun?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ağlak.
Arkadaşlar ben bir daha buraya gelmeyeceğim Mertcan'ın eve. Görüşürüz. Görüşmeyiz. Görüşmeyiz. Gidiyorum cidden.
Oğlum kapıyı açma o zaman.
Niye?
Direkt camdan çık. Çünkü ses gelir.
Ya Mertcan lütfen.
Yine bu geldi.
Ya Mertcan. Ya Mertcan niye oynatmıyorsun hiç bana ya? Ha?
Canım istiyor belki ya.
Ben sana tabletimde oynatıyordum hep Leon'la.
Yok. Ne?
Leon'la ben sana tabletimde oynattım.
Ya yürü git, senin Leon'un ne yapayım? Bende Leon yok sanki.
Evet.
Ben de sokak kedisi Leon var oğlum.
Bende de var lan sokak kedisi Leon.
Ya yürü git, en son yok.
Evet.
Sen de Leon'un kostümü bile yoktu. Belki yeniden aldın.
Ha?
Gördün mü? Gördün mü? Baba pirayım oğlum.
Oha! Çok kötü ilerlemiştir. Çok kötü başlangıç yapmıştın ama sonra bir anda çok kötü olmaya başladı.
Oğlum bir kişi ne ara kazandı lan?
Va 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 va.
Allah belanı.
Hadi burada bir şey diyordun sen.
Hiçbir şey yoksa sadece düz gitme, evet. Videoyu kapatıyoruz. Evet, böyle Kenan Yıldız hastası olduğumuz için Musab'ı oynatmıyor. Musab engelli gibi davranma.
Bizim evde dondurma var ki.
Ay bizimkinde yok ki.
Göster o zaman sıkıyorsa. He? Nasıl göster? Sıkıyor mu? Sıkıyor mu?
Kanka donumu indiriyorsun ayağımla.
Sıkıyor mu?
Ne yaptın?
Sıkıyor mu? Sıkıyor mu?
Sıkıyor.
O zaman göster.
Kemer mi lan bu? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Hepinizi çok seviyorum.
Aga.
Bay bay.
Yeah. No reaction.
Lan ne yaptın? Bay bay.
No.